Arkadaşlar, bugün Food Gang diye bir oyunumuz var. Hadi başlayalım. Şöyle bunları vuruyoruz. İlk önce alıştırma bu. Hadi. Şunları vuralım. Sonra ne olacak? Ben bu oyunu biliyorum arkadaşlar. İnceledim. Adımı Yusuf Baba yapacağım. Aa, niye player oldu? Adım hala player oldu. O hamburger kral var bizde. O VIP. Hamburger VIP bu arada. O bir. Bizim adımız herhalde Bro'ydu diye hatırlıyorum. Bu oyunu oynamayalı çok oldu. Haydi. Donut var. Donut polisi. Tamam, hamburgerimiz ölecek. Öldü bile. Biz de öleceğiz bu arada. Ben tavana çıkacağım. Burada onu öldüre öldüre dururlar 50 saniyede. Biz de şu ananası öldürelim bari. Ha, öldüremedik. Kendimiz öldük. Şimdi şu donut'u alalım. Donut. O 8'e 2, tamam, ben çıkıyorum yukarı. Yukarı çıktım. Tavan var. Böyle ateş edip duracağım. Şöyle yukarı zıplayacağım. Aa, öldüm. Arkadaşlar, bu oyunu siz de yükleyin bence. Çok eğlenceli. Ve bana abone olmayı unutmayın. Tamam, hadi. Haydi. Haydi haydi haydi. Oley be. Tamam. Kutumuzu alalım. Adımız Bro, hatırladığım gibi. Şunu yükseltelim. Şunu da alacağız. Bu kutuyu da aldık. Bro'yu yine yükseltmemiz lazım. Tamam. 5 seviye için şu bomba lazım. Şu bedava ne? O Haka. Adı Haka adamın. Hadi oynayalım. Karşıda sushi var. Katanalı sushi. Bizde de sadece şeftali var herhalde. Şeftali mi o? Tamam. Oğlum, sushi'yi ne çabuk öldürdük. Sushi bizde niye? Sushi bu arada çok severim ben. Siz sever misiniz arkadaşlar? Tamam. Şu patatesi öldürelim.
Bu arada yanımda babam var. Şu an Brawl Stars oynuyor kendi. Ben de bu oyunu oynuyorum. Sizler için bu oyunu oynuyorum. Canım hiç gitmedi ha. Haydi. O 6'ya 1. Nasıl kazandık anlamadım. Kazanamayız da hiç belli olmaz. Katanalı çok mu güçlü? Biz çok güçlüyüz. Oğlum biz çok güçlüyüz. Şu sushi'yi alırız. Aa, alamadık. Neyse. Haydi. Şu patatesi alalım bence. Alırız. Alırız dedim, aldık. Bu maç bitince adımı bir daha yazmayı deneyeceğim. Tamam. Biz kazandık. Time out. Arkadaşlar İngilizcem çok az bu arada. Tamam. Reklam geldi. Tamam. Ay yanlışlıkla Brawl Stars'a girdim. <laughs> Neyse. Şimdi buralarda ne var? Hadi. Aa, adımı değiştirecektim ya. Pizza var bizde. Pizza çok hızlı ama biz de çok iyiyiz. Pizza bizden daha iyi. Bizim mermilerimiz bronz, onunkiler gümüş. Haydi. Haydi yapalım şu işi. O turşu bizi öldürdü. Turşuyu doğramamız lazım. Şimdi turşuyu doğrama zamanı. Tamam, doğradık turşuyu. Ay muz var. Mafya muz. <laughs> Haydi. Bu arada bana iyileşme çıkıyor doğar doğmaz. Mafya muzu öldürelim hadi. Mafya muz biraz kolay. Aldık tabii ki. Turşu bize çok hasar veriyor. Mafya muz bizi öldürdü ya. 32 dakika kaldı. Ay dakika diyorum, saniye kaldı. Haydi. Şunu yapalım. Alalım şu muzu.
Oğlum şu turşuyu alırız. Tamam, aldık. Haydi. Bir tane maç çok uzun sürüyor bu arada. Şu mafyamızı aldık. Time out. Victory kazandık demek herhalde. Şunlar. Reklamlar bu arada çok kötü. Adımı değiştirecektim. Tamam, değiştirelim adımı. Yusuf Baba. Adımı Yusuf Baba yapmayı çok seviyorum. Adım ne oldu? Hala player ya. Bir daha deneyeceğim bu maç bitince. Oo, çok fazla sürüyor bir maç. Yine aynı şeyler geldi. Bize sadece pizza vardı. Yoksa aynı maç olması lazım. Oo, atom bombası mı atıyor ya? Turşu. Turşuyu hiç sevmiyorum çünkü çok güçsüz. Bakın. Ana tek vuruşuyla öldürdü beni. Güçlüymüş. Bu arada ben turşuyu çok severim. Ama muzu hiç sevmem. Muzu maymunlar sevsin. Tamam. Haydi. Turşunun tüfeği var. Fark ettiyseniz. Muz da mafya herhalde. Hadi. Bu oyun Brawl Stars gibi aslında. Brawl Stars'a çok benziyor. Neyse. Haydi. Hadi. Aa, öldük ama sonunda aldık. Tamam. Bu ne ya? Neyse. Oo, yeni karakter geldi. Ne? Tamam. Ne yapacaktım? Adımı tekrar yazmayı deneyeceğim. Yusuf Baba.
Tamam mı diyeceğiz herhalde. Heh, Yusuf Baba oldu. Tam oldu adımız sonunda. Mafya muz bize geldi ya. Muz gelmesin. Keşke burger bize gelseydi. Evet. Öldük. Bu maçı kaybedeceğiz. Çok net. Kaybedeceğiz bu maçı biz. Hadi arkadaşlar. Bu maçı herhalde kaybedeceğiz. Hadi. Şu maçı alalım. Şu maçı alalım lütfen. Tamam. Tamam, şu an yukarı çıkacağım. Canımı halletmek istemiyorum. Ya hamburger buraya gelmesin. Gıcık hamburger ya. Gıcık işte. Ben de aşağı inerim. Allah muz. Ay ay ay. Muz hiçbir şey yapamıyor ki ya. Hadi. Hadi hamburgeri alırız gibi görünüyor. Aldık. Hadi hadi hadi. Muz ölme, sakın ölme muz. Kazandık bile. Tamam. Hadi bugünlük bu kadar yeter arkadaşlar. Hadi bay bay.